Oh.
Böyle uygun mu senin için?
Ah, evet canım.
Başka bir arzunuz var mı Vildan Hanım?
Hayır, çıkabilirsiniz siz.
Sağ olun. Çok şükür.
Artık rahat bir uyku çekebilirsin. Ama aramızda kalsın, bunu duyarlarsa canıma okurlar.
Niye bana yardım ediyorsun o zaman? Tanımıyorsun ki beni.
Çünkü seninle aynı kaderi paylaşıyoruz.
Nasıl yani?
Bundan tam 7 yıl önce ben de senin gibi işte böyle çırpınıyordum. Beni zorla Cüneyt'le evlendirdiler. Hiç istemediğim bir adamla aynı yatakta yatmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Seni kendime yakın hissediyorum Aslı. Hepsi bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka bir şeye ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin. Bence seninle çok iyi arkadaş olacağız.
Tevfik. Elimin ayarı yine yerinde maşallah. Mukadderat. Oğlum bir kere de yenil be. Şu hayatta mağlup olduğum tek kişi sensin. Bana müsaade. Ağzımızın payını da aldık. Yatıp dinleneyim. Ha. Yarın sabah belediye başkanımızı ziyarete gideceğim. Bir soralım bakalım. Bilgisayarımızı ne yapacakmış Zafer Efendi? O hala kiminle dans ettiğini bilmiyor.
Ben de taş ocağına gideceğim yarın. Çocukları toplayıp bir teftiş yapacağım bakayım. Bizi içeriden üfüren kim anlamak lazım.
İyi. Hadi Allah rahatlık versin.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.